Bizim hakikaten imanlar o kadar zayıf ki pamuk ipliğine bağlı. Bak o kadar söylüyorum. Allah Celle Celaluhu bizi imanımızla bir kere imtihan ederse ben korkuyorum ki hepimiz olduğumuz yere çökeriz oraya. Bak o kadar açık konuşuyorum. Dedik ya bizim imanlar pamuk ipliğine bağlı. Sahabelerin imanı nasıl abi? Taş taş zımba gibi. Bununla alakalı bir örnek vereyim. Dedik ya ama biz yani şunu da söyleyeyim arada. Biz bugün korkuyoruz. Biz bugün kork- korkaklığımızdan bizim imanlar zayıf. Adamın biri bak Almanya'da adamın biri, tamam mı? Gavur. Müslümanlara özeniyor. Bakıyor işte böyle Müslümanların bayramları var, seyranları var, kurban kesiyorlar, bir şey kesiyorlar. Lan diyor ben diyor kurban kesmeye karar verdim diyor. Karısına diyor ki, karı diyor ben diyor kurban keseceğim. Ya diyor sen ne anlarsın diyor. Müslüman değilsin bir kere. Ya keseceğim diyor, ben kurban keseceğim. Bak diyor sen anlamazsın diyor. Şurada az ileride diyor Türklerin gitti diyor, Müslümanların gittiği bir dernek var diyor. Müslüman derneği var. Git oraya sor. Onlar sana yardımcı olsun öyle kes diyor. Tamam mı? Tamam. Bu gavur kurbanı alıyor. Koyun diyelim, kurban demeyelim de bir tane koyunu alıyor abi. Müslümanların takıldığı derneğe gidiyor. Kapıda bir tane hacı dede oturuyor. Diyor ki hacı dede diyor. Ben diyor kurban şey koyun keseceğim diyor bir tane diyor. Bana yardımcı olur musun diyor. Ben bilmiyorum. Tamam mı? Tamam. Bu hacı amcayı alıp gidiyor. Onun, millet de içeriden bakıyor ne oluyor diyor. Adam aldı götürdü. Neyse. Bunlar beraber gidiyor. Kurbanı kesiyorlar. Kafasını kopartıyor. Hacı abi her şeyi gösteriyor tabii. Hacı abi diyor ki bak diyor ben yaşlı başlı adamım diyor. Ben bunun derisini soymasını maymasıyla uğraşamam. Sen git diyor aynı yere diyor derneğe diyor. Oradan bir tane daha genç bul diyor. Sana yardımcı olsun. Adam o kanlı elbisesiyle elinde kanlı bıçağıyla derneğe gidiyor. Kapıdan içeri giriyor. Başka Müslüman yok mu diyor. İçeridekiler böyle tırsıyor. Abi içeridekiler diyor ki Müslümanlar diyor camide. Müslümanlar camide diyor. Bak. Adam o haliyle camiye gidiyor. Caminin kapısından içeri giriyor. İçeride biraz cemaat var. Cemaate diyor ki ben diyor Müslüman arıyorum. Cemaat de tırsıyor. Diyor ki en Müslümanımız imam. Git ona. Bu adam bu havale imamı, imam görüyor bakıyor millet orada bir böyle telaş var. Adam gidiyor imamın yanına. Diyor ki bana bir Müslüman lazım diyor. Siz diyor iki rekat namaz kıldı bizi Müslüman mı zannettiniz? Kardeşim diyor ne Müslümanı ya diyor. Benim Müslümanım ne alakam var diyor. Evet. <laughs> Ya bir bıçak yüzünden, bir kan yüzünden, bir korku yüzünden adam dinini, imanını terk ediyor kardeşim. Hakikaten öyle. Bakın sahabileri demirden taraklarla, demirden taraklarla derilerini yüzdüler.
Kaynar yağın içine attılar ya. Bak sahabi yağın içine düşüyordu, eriyordu, eriyordu. Bak duman çıkıyordu sadece. Ama onların son sözü neydi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bugün bizim imanın, imanlar ne halde abi? Adam biri kafaya silah dayasa, adam bir aforoz çıkar dese, ooo babacığım ayıp ediyorsun ya. Ben yanda kilisede çalışırım. Ha şunu da arada hatırlatayım. Arkadaş bana geliyor diyor ki, hocam diyor bizim peder diyor beni gıcık ediyor. Peder kim lan diyorum. Diyor ki babam. Baban kilisede mi çalışıyor oğlum senin? Peder ne ya? Lan babaya peder denir mi? Manyak mısın sen? Allah selamet versin. Sen de mi peder diyorsun?
Yok.
Ha. Ne hareket çekiyorsun?
Bana baktın hocam, babam da burada ya, o yüzden.
Yok sen demiyorsun mübarek. Allah selamet versin. Allah akıl fikir versin. Daha amin değil lan, bugün sesiniz çıkmıyor ya. Allah Allah. Ondan sonra diyor sen cemaate niye bağırıyorsun? Bir tanesi yazmış. Ya vallahi deli ediyorlar bunlar beni ya. Sen diyor millete nasıl bağırıyorsun? Ben, ben size bağırıyor muyum?
Yok hocam.
Estağfurullah.
Estağfurullah, öyle bir şey olamaz hocam.
Estağfurullah hocam.
Bak ben size bağırmıyorum. Ben o andaki ahvale göre hararetleniyorum kardeşim. Voltaj yüksek çıkıyor. Ben ne yapayım? Bir daha söylüyorum. Ben Allah için kızıyorum. Allah için bağırıyorum. Dedik ya bugün milletin derdi fikri dünya. Yani adam misafirliğe gidiyor. Tamam mı? Misafirliğe gidiyor. İşte evin erkeği hizmet ediyor. Çayını getiriyor, çorbasını getiriyor. Diyor ki hanımın yok mu diyor. Ya hanım yok diyor. Hanım içeride odada oturuyor. Sen diyor karını bize niye göstermiyorsun? Sen diyor karını bize göstermiyor musun? Ulan sen benim karıyı görmeye mi geliyorsun lan diyeceksin ona. He? Ben diyor bir daha sana gelmem. Sen diyor karını diyor yan odada tutuyorsun diyor. Burada yanımıza oturtturmuyorsun. Var böyle adam kardeşim bu memlekette ya. Ulan sen benim karım için mi geliyorsun lan bu eve diyeceksin. He? Millet bu ahvalde. Milletin kafası burada ya. Dedik ya bak ahiret derdi sıfır. Sıfır. Ölüm yok kardeşim bunlara ya. Hakikaten bugün Müslümanlar ölümü hiç düşünmüyor. Hiç. Dese ki ulan şu anda bana ölüm gelse, şu anda bana ölüm gelse ne yapacağım? Bak şu anda ölüm gelse ne yapacağım? Kabri düşünen var mı? Sıfır, sıfır. O kabir var ya o kabir. Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Zeynep genç yaşta vefat etti. Burayı iyi dinleyin. Kabirle alakalı en dehşet örnek. Efendimizin kızı Zeynep annemiz vefat etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabre çok hüzünlü bir şekilde indi. Çıktığı zaman tebessüm etti. Sahabeler dedi ki ya Resulallah inerken dedi hüzünlüydün. Çıktığın zaman dedi yüzün gülüyor. Ne oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki benim kızım dedi biliyorsunuz çok hastaydı. Genç yaşında vefat etti. Ben kabirin içinde Allah'a yalvardım. Ey Allah'ım kabir benim kızım Zeynep'i sıkmasın.
Kabir her geleni sıkacak, kaburga kemikleri birbirine geçecek. Bütün kaburgalar kırılacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben Allah'tan söz aldım. Kabir benim kızımın canını fazla yakmayacak. Gene sıkacak ama fazla yakmayacak diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlerin efendisinin biricik kızı ya. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu İbrahim daha bebekti, kabre indi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam toprağa neredeyse yalvardı oğlumu sıkma diye ya. Sen neyin peşindesin kardeşim? Neyi garantiledin ya? Ahiretimi garantiledin. Cennetimi garantiledin. Sen neyi garantiledin? Bu neyin kafası? Haşa Allah'la sözleşmen mi var senin ya? Bu ne rahatlık, bu ne huzur? Ya bir insan günaha girmek için bu kadar mı potansiyelli olur ya? Bizim Müslümanlar potansiyelli. Bakın o kadar söylüyorum. Potansiyelli, günaha girmeye potansiyelli arkadaşlar. Mahşer günü Allah Celle Celaluhu öyle insanları, bakın öyle insanlar var ki ağızları üstünde yürüyecekler. Ağızları üstünde yürüyecekler. Onlar diyecek ki ey Allah'ım biz dünyada ayaklarımızın üstünde yürüyorduk. Biz niye ters yürüyoruz? Ayak ya ağzının üstünde yürüyecek. Yüzü parçalanarak yürüyecek. E biz örnek verdik. İnsanlar kabirden öyle çıkacak ki iç organları parçalanmış bir şekilde sürüne sürüne çıkacak. Allah Celle Celaluhu diyecek ki siz dünyadayken benim dinime, benim Kur'an'ıma ters gittiniz. Bugün siz ters yürüyeceksiniz. Kafanızın üstünde, yüzünüzün üstünde yürüyeceksiniz. Hadi bakalım. Bugün dedik ya Müslümanlar cesaret hapını almış. Cesaret hapını almış, kafasına göre takılıyor. İnsanlar bunları duymaya muhtaç. Anlatın kardeşim. İnsanlar sohbete muhtaç ya. Hakikaten bak. Birileri anlatması lazım. Çok ciddiyim, çok samimiyim. Bizim bu sohbetlerimiz sebebiyle nice insan tövbe etti, namaza başladı ya. Hiçbir şey beceremiyorsan, bak beceremiyorsan diyorum çünkü en basit kardeşim diyeceksin ki ölüm var, ahiret var. Ölüm var, ahiret var diyemiyorsan o parmağını alacaksın böyle kardeşim. Paylaş diye bir yazı var. Paylaş. Paylaşa basacaksın ya. Ya bunu da yapamıyorsan sana yazıklar olsun. Bak o kadar diyorum, yazıklar olsun. Biz emri bil maruf, nehyel münker vazifesindeyken, yani kapı kapı dolaşma vazifesindeyken bir apartmana girdik Bayrampaşa'da. İyi dinleyin burayı. Bayrampaşa'da bir apartmana girdik. Kapı kapı dolaşıyoruz. Kapı kapı. Bir kapıyı açtık. Kapıyı açan arkadaş sarhoştu. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Biz Allah için geldik. Dünyadaki hiçbir menfaatimiz yok. İşte ölüm var, ahiret var, kabir var, cennet var, cehennem var. Biz böyle dolaşmalar yapıyoruz. Size Allah için işte akşamla yatsı namaz arasında sohbet var camda, oraya davet ediyoruz. Sarhoş adam bize dedi ki biz şu anda içeride içiyoruz ama akşam bizi gelin bu evden alın.
Sarhoş ya. Gelin bizi bu evden alın, bizi buradan kurtarın dedi adam. Biz o eve gitmeseydik o adam ne yapacaktı? He? Belki de içip orada sızıp belki de ölecekti. Bitmedi. Aynı binada üst kata çıktık. Kapıyı bir genç arkadaş açtı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeşim biz sizi Allah için ziyarete geldik. Ölüm var, ahiret var, bak namaz var, niyaz var. Çocuk dedi ki bir dakika bekleyin, abdest alıp geliyorum. Allah için emri bil maruf, nehy anil münker vazifesini yapacaksın. Bak insanlar nasıl geliyor. Biz gitmeseydik onlar gelecek miydi ya? Biz vesileyiz, bizde bir marifet yok. Onlar illaki Allah'tan bir talebi olmuş ki Allah Celle Celaluhu bizleri onların ayaklarına gönderdi. Ne oldu? İki kişi. Bak aynı binada iki kişi. İstanbul'da yüz binlerce bina var ya. on altı milyon nüfus var kardeşim. Kim anlatacak bunları? Bizim işimize gelmiyor ya. Biz bugün davet, tebliğ yapmaktan korkuyoruz. İnsanlar ne der? Gerici mi der? Yobaz mı der? Ne der? Sahabenin tek derdi vardı. İnsanları Allah'a çağırmak, Allah'ı razı etmek. Tek derdi.